Son bir konuda fikrini merak ediyorum.
Şöyle.
Dün Vural Çelik'e Gülse Birsel'in söylediklerini gördün mü? Ben çok şaşırdım onu. Sana sorayım istedim. Ben tanımıyorum çünkü.
Niye şaşırıyorsunuz?
Tanımıyorum.
Yani ben bir kere Binnur Kaya'nın da rol aldığı bir bölümde çok kısa süre tanıdım, tanımam. Eşinin annesi bizim eski müşterimiz Birsel hanımefendiyi bilirdim. Gülse için şaşırmadım ki. Ha Gülse ha Ayşe Arman, yani bunlar aynı kadınlar.
Yani
Yani bunlar zenginleşmiş, isimleşmiş, kendinden başkasını düşünmeyen, emekçiyi önemsemeyen, bunlar rant hilafetinin parçaları Enver. Yani hani bu Avrupa Yakası çok sevilerek, beğenilerek yapılan dizi aslında kent soylu yaşamı ne kadar aşağılayan ve alay eden bir diziydi.
tabii.
Hani o ekranlarda Okan'ın da kapat telefonu, onu da yap, bunu da yap diye o nobran kimliğin ortaya çıkarıldığı günlerdi. Yani ikonlaştırdığınız, şöhretleştirdiğiniz ve beğendiğiniz her şeyin aslında başka bir beş madde var. Çünkü o coğrafyada insanların mutlulukları, başarılarının acıları, insanların zenginliği, başkalarının fakirliği, insanların mutluluğu da başkalarının acıları üzerine inşa ediliyor. Yani bir üst kademeye gitmediği için.
Peki ama bu vefat eden Vural Çelik annesi amaymış, çok zor durumlarda yaşamış falan. Bittikten yıllar sonra bu kadar ağır ölümün ardından böyle bir metin yazmak insanın aklına nasıl gelir? Ben şaşırdım.
Bana bir kere, hayatımda bir kere Milano'ya uçarken Yıldırım Bey'le, eşiyle önümüzden yürüyordu İtalya'da ve tabii şoför tutmuşlardı, imkanları çok. Yaşlı bir beyefendi karşıladı onların şoförü. O şoför beyefendiyi elindeki çantayı veriş şekli ve onun önünden yürüyüş şeklini gördüğüm zaman ben Gülse Birsel'in oradaki kabalığını o yaşlı adama, ben onu hayatımdan çıkaralı çok uzun yıllar oluyor.
Ha, bu iyi bir detay. Önemli bir detay. Yani
Emekçiye çantayı atar gibi verip taşı bunu diye yaşlı başlı bir İtalyan şoföre ve önünden yürürken şoförün arkasındaki halini gördüğüm zaman o saçlarını ata ata böyle etrafa baka baka vay be dedim, vay.
o zaman biz de vay diyerek seni...
<laughs> Boş ver, boş ver. Ay bak bu konuya bu akşam Trump'ta gireyim ben. Geliyor musun akşam Trump'a?
Ha, bu akşam mı Trump?
Evet, bu akşam Trump Şişli.
Ben Duru Tiyatro'ya geleceğim. Annemleri getireceğim.
Tamam, o da 22 Aralık yanılmıyorsam Duru Tiyatro.
Ha, annemleri
Dün akşam Denizli'de misafirlerinle de görüştüm. Yolladığım iki hanımefendiyle anne kız. Çok şeker insanlar.
Evet.
Şimdi uçağıma çağırıyorlar. Uçağı kaçırırsam akşam gösteriye zor yetişirim.
Hadi fırla. Konuşuruz. Tamam, konuşuruz.
<laughs> Seviyorum seni. İyi yayınlar diliyorum. Çok
Evet arkadaşlar, son anda duyduk. Benim bazı meseleler gerçekten önemli. Bazı meseleler gerçekten ilginç. Yine biz konumuza döneceğiz ama ben Gülse Hanım'ı bir kere Doğan Kitabı'nın bir yemeğinde yanımda oturmuştu. Merhaba, nasılsın? 2-3 dakikalık bir konuşma olmuştu ama dün yaptığım bir telefon konuşması, çok yakın arkadaşlarım benim tiyatro dünyasından, tiyatro yaptığımız yıllardan, dizilerde oynamış vesaire. Yani düşünsenize Avrupa yakasında oynayan arkadaşlarımızın bir kısmıyla ben beraber uzun yıllar çalıştım falan, neyse. Ama bu şeyi bir görelim isterseniz tekrar Ali. Ona bir bakalım. Bu Gülse Hanım'ın şeyine bir bakalım. Ali, o dedikleri bana çok yadırgatıcı geldi. Yani mesela şu nasıl bir şey? Birkaç yıldır cenazelere gidemiyorum. Olabilir. Çözmem gereken bir anksiyete demiş. Buna inanmıyorum. Cenazeler değil, tören bölümünü ayrı tutarsak vefat edeni yad etmek, veda etmek için vardır. Ben bunu yazarak yapacağım diyor ve ardından yapımcılarla konuştum, bana alıngan tonlu mesaj attı deyip ondan sonra benim hakkımda yakışıksız cümleler kurdu diyor. Sonraki yıllarda hataları, yanlışları burada anlatmaya gerek de yok, yakışık da almaz diyor. Ama bunları dedikçe de söylüyor. Metni görenler var mı bilmiyorum. Burada yine anlaşılmıyor. İşte herkesten hediye isterdi. İşte her türlü şeyleri arkamdan konuştu, yakışıksız işler yaptı falan filan. Yani 50 yaşında, gencecik bir yaşta ölmüş bir insanın eğer aranızda bir hani kan davası yoksa böyle bir biçimde konuşulması tuhaf. Ama başka bir şey de benim dikkatimi çekiyor. Netice itibariyle insanlar herkesi, her birlikte çalıştığımız insanı hayırla anmak zorunda değiliz. Cenazesine de gitmek zorunda değiliz. Bu ayrı bir sorun. Ama cenazesine gitmek zorunda olmayıp da herkesin acısına saygı göstermemiz gereken bir anda bunu yapmamız gerekir. Ya da açık açık ulan zaten beş para etmezdi dersiniz, olur biter. Çok şaşırdım ben, o yüzden sordum. Yine Barbaros her yerde olduğu gibi bu meseleyi de bize söyledi. Şimdi gelelim Devlet Bahçeli meselesine geleceğiz ya. Eski Türkiye'den yeni Türkiye inşası ile ilgili bu Ahmet Necdet Sezer bölümünü çok önemli size söylemek istiyorum. Bu da tarihe not düşsün. Hepiniz lütfen ben neden Türkiye'de iki cumhurbaşkanı var, diğerleri tam anlamıyla cumhurbaşkanı sayılmaz diyorum ve Cumhuriyet'in son cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer diyorum. Önce şunu söyleyeyim. Meşruiyet çok önemlidir. Siz meşruiyetinizi nereden alıyorsunuz? Bunu bilmeniz gerekir. Meşruiyetinizi nereden alıyorsunuz? Meşruiyet toplumsal uzlaşıdan alınır ya da bir şeyi bitirip bir yerden başlatmaktan alınır. Mustafa Kemal Atatürk herhangi bir seçimle meşruiyet sağlamaz. Mustafa Kemal Atatürk kurucu meclisin, yani kurucu baba olarak zaten meşruiyetini verdiği savaştan alır. Bu tüm dünyada da böyledir. Bir ülke kuran ilk yönetici olan o kurucu baba dediğimiz insan meşruiyetini bu eylemin kendisinden alır. Yani orada seçim vesaire değil, eylemin kendisi kurucu olmak meşruiyeti sağlar.
Peki bundan sonraki Sezer dışındaki cumhurbaşkanlarına bakalım, yeterince meşruiyet var mı? Ali o şeyi verir misin? Ahmet Necdet Sezer'in seçim meselesini, seçimdeki uzlaşıyı. Bakın arkadaşlar, Ahmet Necdet Sezer'in meşruiyeti şuradan geliyor. Ahmet Necdet Sezer'in arkasında bir silahlı kuvvetler var mı? Yok. Peki Türkiye'de kaç cumhurbaşkanı darbelerden sonra oldu? Bakınız biliyorsunuz işte. Evren dahil olmak üzere. Kaç asker oldu? Kaç asker cumhurbaşkanı oldu? Neden askerler cumhurbaşkanı oldu? Vesayetle geldiler. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri vardı arkalarında. Silahla geldiler. Peki kaç siyasetçi meclis oylamasıyla geldi? Mesela Özal yüzde kaçı temsil ediyordu? Sadece kendi partisinin oylarıyla düşmüş, bitmiş, tükenmiş bir partiyle ve toplumun üçte birinin bile temsil etmediği, bakın toplumun üçte birini bile temsil etmiyordu. Demirel biraz daha iyiydi durumu. İki partinin uzlaşısıyla geldi ama yine tabii toplumun çok önemli bir kısmı dışarıda kalmıştı. Abdullah Gül yine toplumun üçte biri civarında bir oyla geldi. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi seçim sisteminin cilvesiyle hak ettiğinden çok daha fazla milletvekili aldı ve meşruiyeti yoktu. Neden yoktu? %10 barajı var, temsil kabiliyeti yok ve seçime, yani %10 barajından dolayı temsil kabiliyeti yok bir. İki, yine aynı şekilde baktığınız zaman meclisteki koltuk sayısının seçimle paralel gitmediği, dolayısıyla hak etmediği bir cumhurbaşkanlığı oyunu aldı. Şöyle düşünün, 1980'den önce Fahri Korutürk kaç turda seçilemedi ve darbe geldi ama orada daha büyük bir uzlaşı aranıyordu. Yani öyle düşünün daha önceki cumhurbaşkanlarının seçimlerinde. Abdullah Gül'de ise hiç öyle bir şey olmadı. 12 Eylül'ün getirdiği işte ikinci turda olması üçüncü turda halledilir dedi. Erdoğan yine diyorlar ki halkın seçtiği cumhurbaşkanı %50 artı bir falan. %50 artı bir korkunç bir şeydir bir kere. Doğrudan oy vererek. Çünkü %50 artı bir demek %51 de olsa %52 de olsa toplumun %50'sini dışarıda tutmak demektir. Kemal Kılıçdaroğlu da 48,5'tan sonra 50,5 alsaydı da onun da meşruiyeti tartışmalı olacaktı. Erdoğan'ın ki bugünkü meşruiyeti de yine tartışmalı.